Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın en sevilen şeylerinden biri parkur videosu yapıyoruz. Hemen başlayalım. Şimdi ben parkurları gerçekten çok seviyorum ya. Parkurlar e, ya acayip eğlenceli yani. Hop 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 ya. Ben on dakikada bayağı bir yer geçerim böyle. <laughs> Yani parkurlar kolay ve eğlenceli oluyor. Bazıları imkansız oluyor. Ay öldüm. Ben hop hop güzel. Ortası yok. Ortasında da bir şey yok. Bak kesin. Bak bak. Or bunun ortasında yok. E, çok kolay bu parkurlar. Neyse sohbet edelim birazcık. Aa şey madalya aldım. Ee, ya artık günde iki video gelecek. Neden bilmiyorum. <laughs> Yani artık canım sıkılıyor. Ben de günde iki video çekeyim dedim. Üç video bile olabilir yani. Abone sayısına bağlı. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Artık videonun başlıkları da şey çok güzel olacak yani. Ayarlıyorum onları da artık. Eskiden abidik gubidik başlık şey resimleri oluyordu. Ama artık ayarlayacağım gençler. Yani her videonun baş şeyi olacak böyle fotoğrafı giri. Aa! Fotoğrafı olacak. Hop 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 hop. Ha, bu parkurlar acayip kolay bence. Acayip kolay diyorum ama düşüyorum. Bakalım. Bu değil. Aha bu. Buymuş. Koştum. Tamam. Şunu da oy. Aldım. Tamam. Aldım diyorum. Hop hop hop. Çok ama çok ama çok kolay. Hmm, acayip kolay ya. Videonun kaçıncı dakikasındayız? İkinci dakikasındayız. Acayip kolay ama. Aa, hayır. Çok zor, çok zor. Evet, çok zor. Bu nasıl bir parkur? altı yüz kırk altı bu, bu adamlar oyun sabahtan akşama kadar oynuyor galiba. A, <laughs> adam altı yüz kırk altıncı stage'de. Ben hop hop hop. Aa kabe. Hop. Yok ben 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 benim parkur şeyim yeteneğim düşmüş. Tamam, ben videodan sonra bayağı bir parkur oynayacağım. Parkur yeteneğim düşmüş benim. Skip remaining neymiş? yirmi skip, yirmi skip ne be? Dur dur dur. Şaka yapıyorsun. yirmi skip şey bu mu? İsteyeceğim. Ne?
Bir skip artı bir skip ne? otuz Robux yok. Tamam. yirmi aşama atladık. Bakın yirmi ikinci aşamadayım. <laughs> Bunda. <clears throat> Hadi bakalım. Hop hop hop, çok kolay. Ama çok acayip kolay ya. Yani bu kadar <clears throat> ben bir şey söylemiyordum. Ya ama ama yani ama yani. Ama çok acayip kolay. Bakın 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 bak, ben gözlerim kapalı bile geçerim bakın. Bak gözlerim kapalı. Bak bakın. Gördünüz mü? <laughs> Şaka şaka. Acaba benim parkur oyunculuğumla ilgili mi? Ben full zıplayacağım. Full full. Full zıplamayın no. Bu taktik değil. <clears throat> Hadi bakalım. Hop hop. Kaçıncı dakikasındayız? Dördüncü dakikasındayız. Buraya kadar gelmem çok iyi. Hop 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 hop. Da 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 coffin ama yani ha, ama bu ne arkadaşım ya? Ya Öksürdüğüm için geçeme. Yok yok geçemiyor. Bu parkur dünyanın en zor parkuru. Ama o ne? Beni oranın üstünde başlattı. Gör. Hay. Ya. Sonunda be. Allah. Bu bu ar Bu arada bu video ay başka video başka Roblox harici oyunlar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çekmeye çalışın. Mesela Brawl Stars falan ya da Brawl Stars komik videoları isteriz mesela, atıyorum. Yani bu arada ee, kardeşimin kanalı da var. Onu da şey açıklamaya koymaya çalışacağım. Açıklamadan bakabilirsiniz. Eee hop ah, ah be.
Hop hop hop. Arkadan ses gelebilir, süpürge sesi. Hop. Aha. Hop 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 hop. Ah be. Bakın. Şimdi bak. Bak arkam dönük. Hatta bakın hop. Arkam dönük derken oyunda. Arkam dönük geçtim sayılır. Arkam dönük geçtim. Hmm, dünya rekoru. Ah, bekleyin bir saniye. Heh, tamam. Hop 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 hop. Hop şöyle çıktı. Çık. A, çık diyorum. Atla atla atla. Atla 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 atla. Hop çıktım. Ç- çıktım çıktım. Beni kırmızı blok yaptırdı. U u oldu. Bakın. Bunlardan geçiyoruz. Bakın. Çok ama çok ama çok zor. Kolay diyeceğimi sanmadınız değil mi? Aslında Mad City çeksem mi diye düşündüm. Belki beş, bu videoya beş like gelirse Mad City çekeceğim. Ak, a, e, akşam gibi ya da bir e, saat on beş on altı gibi bir Mad City videosu da gelebilir. Biz etap kırk yedideyiz. Ben ben löpürt löpürt geçiyorum konuşurken. Bayağı ilerledik ha. Ben ilk girdiğimde ana floor ikiye geçtik. Bekleyin. Bekle bir şey S S alalım. Tamam. Aldık. <laughs> Şaka şaka. Ho, yeni bir dünya. Yo eski bir yo eski bir dünyada değil. Normal bir oy nere, nerelerden geçmişiz be. Bakın kesinlikle burası değil, burası da değil. Koş koş koş. Ay bir aşağı. Evet. Yine ağzımı açtığım gibi. Aa, oy çok kıl, ay çok ince. Çok ince yerden bile geçtim ya. Bana helal olsun. Bakın buraya şaşırtmak için pembe blok koymuşlar. Vay canına. Bakın kırmızıdan geçeceğiz. İyi izleyin. Bakın kırmızıdan geçeceğiz derken geçin bak. Bakın çok kolay ama ya. Ya oyun acayip kolay. Easy o o o o be. O be o be o b. Yes yes koş.
Hop. Ee, <clears throat> hadi bakalım şu, şuna çıktı. Heh. Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri ve açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.